Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size MVC'de CodeIgniter şablonunda yapmış olduğum siteyi tanıtmak istiyorum. Bu sayfa ana sayfamız. Burası hakkımızda. Şöyle iletişim. İletişimde bir adet harita var. Şimdi yayınlarımız, kitaplarımızın bulunduğu. Şu şekilde alıntılar diye güzel kitaplardan alınma renkli bir sayfa yer alıyor burada. Şöyle yayınlarımıza geldikten sonra hangi kitap istiyorsak içeriğine tıklayıp içeriğini görüp özetini görüp burada bazı özellikleri gördükten sonra kitabı okumak üzere rezerv edebiliyoruz. Bu şekilde kullanıcının yaptığı. Yönetici kitabı ekleyip silip güncelleyebiliyor. O kitaba ait kapak resmini ekleyebiliyor. Şöyle hemen işlemleri yapalım isterseniz. Önce silelim. Şöyle silme işlemini yapalım. Bize bir uyarı mesajı geliyor, emin misiniz diye. Tamam diyelim buna. Gördüğünüz gibi gitti. Ekleme işlemini yapalım. Sildiğimiz kitabı tekrardan ekleyelim. Hatta şuradan bakalım. Kitap şu an var mı? Şöyle. Evet, şu an en son kitap Garip adında kitap. Biz ekleyelim hemen. Sildiğimiz kitabı. Şöyle seçiniz. Test sayfa sayısı YGS Coğrafya Soru Bankası baskıya teslim edildi. Şöyle kaydedelim. Kitap listesine gelelim. Eklenmiş. Bir de resim ekleyelim hemen. Şöyle buradan seçelim dosya seçten. Şöyle. Evet, şu şekilde geldi. Burada güncelleyelim hemen. Buraya geldiğini göreceksiniz şimdi. Evet, geldi gördüğünüz gibi YGS Coğrafya Levent. Bu şekilde kitap listesine gelelim. Güncelleme işlemini yapalım hemen. Mesela bunu coğrafya değil de tarih yapabiliriz. Şöyle tarih.
Tarih. Şöyle güncelle diyelim. Gördüğünüz güncelleme başarılı. Kitap listesine gelelim. YYS tarih limit. Bu şekilde güncellendiğini görebiliyoruz. Yönetici bu işlemleri de yapıyor. Bunu tekrar biz eski haline geri getirelim. Şöyle. Coğrafya. Şöyle. Evet, burada. Kullanıcının rezervasyon işlemini yapalım hemen. Bu şekilde listeliyordu zaten. Buradan bir rezervasyon işlemini yapalım. Şöyle TC kimlik no 111 olan adı Abdullah Demirci olsun. Bu şekilde. Şunu da göstereyim hemen. Rezervasyonda da şu an hiçbir şekilde bilgi bulunmuyor. Tarih gün 5. ayın 7'sinde almış olsun. 5. ayın 25'ini teslim edecek olsun. Rezervasyon dediğimizde form kayboldu. Mesaj aldık. Geri katılmalar. Bu şekilde yenilediğimizde kaydın buraya geldiğini görüyoruz. 13 ID'li 111 TC'li 1 numaralı kitap ID'si olan kitabı Abdullah Demirci alma ve teslim tarihi olarak burada listelemiş. İsterseniz biraz da koda geçelim. Hızlı bir şekilde anlatıp bitirelim. Bu şekilde göstereyim. Kapatalım. Şöyle. Evet. İlk olarak controllers'lardan başlayalım. Home PHP'miz var. View'de bulunan ilk 4 sayfa About, Contact, Home, içerik. Hakkımızda iletişim, ana sayfa, içerik dediği de alıntılar kısmı. Kitapta kitap view yani yayınlarımızın olduğu kısım. Hemen şuradan linklerde yayınlarımızın olduğu kısım view, kitap view. Burası bu şekilde. Burada bağlama işlemleri yapıyoruz bu sayfalara. Kitap PHP'de bu şekilde tüm kitapları alıyoruz. STD class'ı genel liste olarak atıyoruz burada. Kitap ve genel liste deyip bütün kitapları veri tabanından alabiliyoruz buraya. Burası detay kısmı. Detay kısmında alma işlemi burada gerçekleşiyor. Kitaplar modelden. Şöyle kitaplar modeli de göstereyim hemen. Models.
Şöyle içerik kısmı gördüğünüz gibi tablo adı. Buradaki tablo adı birçok kez göreceğiz. Constraint denen bir koddan dolayı tablo adı de değişkeni atıyoruz buraya. Kitaplar TBL'lerdeki bütün işlemleri burada yapabiliyoruz. Ekleme, silme, güncelleme, istelleme yetkisi veriyor bize. Sürekli olarak kitaplar TBLL veri tabanındaki tablosunu kullanmaktansa sadece tablo adını kullanarak tüm kitapları, içeriği, eklemeyi, şu şekilde resim yüklemeyi, resim güncellemeyi ve silme işlemini yapabiliyoruz tablo adına bağlı olarak. Kitaplar modeli de bu şekilde anlatmış oldum. Kapatayım. Detay. Post Reservation 8'de de rezervasyon işlemini yapıyoruz. Yeni kitaplar modelden rezervasyonlar modele bağlamışız burada. Ve kullanıcının kitabı buradan okumak için ayırtıyor diyor. Evet. Bu kısım Post Reservation Add kısmı. Bu şekilde if else kısımları var. Burada sorgulama işlemleri yapıyoruz. Kitap detayından yaptığımızı görüyoruz burada. Kitap detayının altındaki kısımda. Bunlar bu şekilde. Yönetici kısmında şöyle. Yine tüm, tüm kitapları alıyoruz burada. Genel liste olarak. Yönet kitap ve aktarıyoruz. Birazdan göreceğiz burada. Şöyle yönet kitap diyeyim. Burada. Burada ekleme işlemi yapıyoruz. Yönet kitap ve burada formda oluşturduğumuz kitap parametresini formdan gelen verilerle dolduruyoruz. Bu şekilde buradaki isimler veri tabanı, buradaki isimler bizim oluşturduğumuz isimler burada. Burada result değişkenine atıyoruz. Kitaplar modeli kitap olarak. Burada eğer bir varsa, yani varsa, kitap varsa tebrikler, kitap ekleme işlemi başarılı diyor. Hatalıysa eğer sonuç olarak tekrar deneyiniz diyor bize. Burada detay kısmında içerik kısmının ayarlamaları yapılıyor. Detaydan alıyoruz. Kitaplar modelden alıyoruz yine. Gördüğünüz gibi. Tablo adı yardımcı oluyor bize. Burada resim güncelleme işlemi yapılıyor. Şu şekilde burada. Sonuç, hata, kitap ID, resim var mı?
Resim yükleme işlemini burada yapıyoruz. Burada resmin özelliklerini atayabiliyoruz config'den. Burada bazı değişkenlerin sorgulamasını yapıyoruz. Bu şekilde. Burada güncelleme işlemi yapıyoruz. Edit, düzenleme, güncelleme işlemleri. Burada güncelleme işlemlerini yüklüyoruz burada. Yükleme işlemi burada yapıyor. Post edit. Şu şekilde güncelleme başarılı, güncelleme başarısız. Burada da silme işlemini yapıyoruz. Kontroller bu şekilde. Kitapların odaya gösterdim. Rezervasyonları da gösterdim. About view, contact, home, içerik ve kitap view. O ilk gördüğünüz 5 kısım. 5 tane linkin olduğu kısım. Bu şekilde göstereyim. Burada sözler. Bütün hepsinde burada CSS olarak atadığımız klasör var. Şöyle klasör dediğim dosya diyeyim aslında. Bu şekilde linklerimiz. Kitap view bu şekilde burası. Kitapları ilk gördüğümüz kısım içeriğine girmeden. Bunlar bu şekilde. Hangisini? Detay, kitap ekleme, güncelleme. Bunları göstermem. Hemen bunları açıklayayım. Detay kısmında kitabın diğer özelliklerini alıyoruz burada. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Burada rezervasyon kısmında ise gördüğünüz gibi Post Reservation Add kısmını burada tanımlamışız. Post ediyoruz burada aslında. Yani diğer tarafa atayarak hangi işlemin olması gerektiğini şurada olması lazım. Post Reservation Add de bu şekilde burada yapıyoruz. Burada aynı şekilde üyenin bilgileri diyelim. Şöyle sonucu burada yazdırıyoruz. Bu şekilde. Kitap ekleme kısmında yine aynı şekilde yönet kitap add. Burada yönet kitaptan geliyor. Şöyle add kısmı nerede? Hemen şurada. Ekleme işlemi. Post add, pardon, add değil, post add şu kısım. Bu kısımda ekleme işlemi yapıyoruz.
Bu şekilde kitaplarımızın özelliklerini atayabiliyoruz buraya. Radyo butonsa radyo buton, select select. Bu şekilde. Güncelleme kısmında kitapların yine aynı şekilde bütün bilgilerini alıyoruz. Ve kitap eklemedeki yaptığımız işlem burada select, select, radyo butonsa radyo buton olarak göstermek zorundayız. Güncelleme işlemi burada yapıyoruz. Burada resim güncelleme veyahut da resim yükleme işlemi yapılıyor. Burada kitap ID ve resim var mı'yı hidden olarak belirlemişiz. Hidden olarak belirlemeseydik text olarak kötü bir görünüm olacaktı. Bu şekilde sonuç için aynı şekilde. Yönet kitap view'de de gördüğünüz gibi burada girmeden önceki kısım, İçeriye girmeden önceki kısmı burada görüyoruz. Burası da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.